Partneri tatmin etme zorlantısı erken boşalmanın en sık görülen nedeni olduğu kadar devam etmesinin de en önemli nedenleri arasındadır. Oysa gerçekte erkek sevişirken ruhunu ve bedenini koşulsuz bir armağan olarak kadına sunar. Kadın bu armağanı kabul eder ve bundan sonrası kadının işidir. Kadın için cinsel boşalma öğrenilebilir bir reflekstir. Bu nedenle kadının erkeğin onu tatmin etmesini beklemek yerine boşalmasının sorumluluğunu alması gerekir. Boşalmayı cinselliğin en önemli amacı olarak görmekten vazgeçen bir kadın, dokunmanın verdiği haza odaklandığında ve vakti geldiğinde istemli kasılmalarla benim sıçrama adını verdiğim tekniği kullanarak boşalabilir. Bu teknikte kadın vücudunda istemsiz bir gerginlik hissettiğinde hem vücudundaki kasları hem de boşalmasından sorumlu olan makat ve vajina girişini çepeçevre saran 8 rakamı şeklindeki aşk kaslarını istemli kasarak sıçrama yapar. Ayrıca sevişme ve cinsel birliktelik sırasında reddedilmeyi ve başarısız olmayı göze alarak erkekten onu cinsel olarak uyaracak şeyleri yapmasını talep eder. Bu süreçte kadın ön sevişmeye odaklanır. Partnerinden yaygın, ritmik, kesintisiz ve yeterli süre klitoris uyarısı yapmasını ve başta meme uçları, kulak arkaları, bacaklarının iç yüzleri olmak üzere tüm erojen bölgelerini uzun süre uyarmasını isteyebilir. Çünkü kadın boşalmak için bir sıçrayışa ihtiyaç duyar ve bunun için başta aşk kasları olmak üzere vücudundaki tüm kaslarını istemli olarak kasması gerekir. Sonuç olarak kadının erkeğin bedenini kullanarak, klitorisini ona sürterek, fantezi kurarak ya da klitoris ile kendi kendine oynayarak, boşalmasını kolaylaştırmak için zamanı geldiğinde kendini kasarak, yani sıçrama yaparak cinsel boşalmasının, orgazmının ve cinsel tatmininin sorumluluğunu alması cinsellikte büyük önem taşır. Kadının boşalması için sadece penise ihtiyacı yoktur. Bunu değişik şekillerde de başarabilir. Boşalmak için sorumluluk almak adını verdiğim bu yaklaşım, kadına sorumluluk yüklerken erkeği özgürleştirerek çifti de özgürleştirir. Erkeğin boşalma denetimi kazanmasına yardımcı olur. Böylece tatminkar bir cinsellik yaşanabilir. Ancak tüm bunların olabilmesi için erkeğin kadını aşkla arzulaması, aşkla sevmesi, aşkla dokunması çok önemlidir. Çünkü seks erkekler için bir gereksinim ve boşalmak keyif verici bir hedeftir. Ama kadın için seks yakınlıktır, romantizmdir, arzulanmaktır ve boşalmak bir hedef değil, bir sonuçtur.
Bir erkek kadının bedenindeki bazı belirtilere odaklanarak yaşadıkları sekse dair birçok ipucu elde edebilir. Keyifli bir ön sevişmeden sonra sekse hazır olan kadının yüzünde tatlı bir kızarıklık olur ve kulaklarına sıcaklık basar. Bundan kadının cinsel birleşme isteğinin şiddetlenmekte olduğunu çıkarsayabilir. Çünkü artık kadının cinsel heyecanı artmış, vajinası yeterince ıslanmış ve klitorisi kabarmıştır. Bu aşamada erkek cinsel birleşmeye başlayabilir ama bunu gayet nazik ve zorlama olmadan yapmalıdır. Erkek penisinin başını kadının vajinasının girişine hafif hafif değdirip hemen çekmeli. Bunu kadının isteğini arttırmak için yaramazlık içeren bir aşk oyunu gibi yapmalıdır. Hafifçe sokup derinlere dalmadan kadının tepkisini ve oyuna girmesini beklemelidir. Kadının burnu hafifçe terler ve meme uçları daha da dikleşir. Bu belirtiler şehvet ateşinin iyice alevlendiğini gösterir. Şimdi erkek yavaşça vajinaya girebilir ama asla daha derinlere inmemelidir. Daha derinlere inmek için kadının isteğinin ve cinsel heyecanın daha da şiddetlenmesini beklemelidir. Kadının kasılması, ürpermesi, sesini alçaltması, sesinin boğuk ve kısık olarak çıkması cinsel birleşme isteğinin daha da şiddetlendiğinin belirtileridir. Kadın artık gözlerini kapatmış, dilini dudaklarının arasına almış, nefesi sıklaşıp nefesinin sesi işitilir duruma gelmiştir. O zaman erkeğin penisi vajinaya girmek için hareketlenir ve nazikçe ilk giriş gerçekleşir. Cinsel birleşme yavaş yavaş kaynaşma ve ayrışma gibi bir gidip gelme durumuna dönüşür. Vajina iyice sulanır, bu da şehvet ateşinin doruğa ulaşmakta olduğunu gösterir. Her dalış sulanmayı arttırır. Penisin başı yavaşça G noktasının yer aldığı vajinanın üçte birlik giriş kısmını uyarır. Sonra bir sağa, bir sola, bir hızlı bir yavaş dalmayı ya da gönlünün dilediği başka bir yöntemi sürdürür. Kadının bacakları erkeği dolamak için havaya kalkınca kadının ateşi ve şehveti doruğa ulaştı demektir. Bacaklarını erkeğin beline dolar ve elleriyle erkeğin omuzlarına ya da sırtına tutunur. Bu belirtiler artık erkeğin vajinanın en derin bölümüne kadar inme zamanının geldiğini gösterir. Böylesine bir derine dalış kadını coşkuyla bedeninin bütünlüğünü kapsayan bir biçimde cinsel doyuma ulaştırır. Vajinanın ıslaklığı ve sıcaklığı cinsel heyecan seviyenizin artışına yol açacaktır. Bu nedenle 9 sığ bir derin giriş tekniğini kullanın. Penisinizin başını vajinanın üçte birlik hassas bölgesinde yavaşça ve ritmik bir şekilde ileri itin, yavaşça geri çekin. 9 kez bunu yaptıktan sonra penisinizi en derine itin, 3 saniye orada dinlenin ve penis başı vajina içinde kalacak şekilde yavaşça kendinizi geri çekin.
Tekrar yeni bir 9'lu periyot başlatın. Her giriş nefesle eşlenmeli, her girişle her nefes arasında uyum kurulmalıdır. Vajinanın ilk 3 santimetresi sığ girişler, sonraki 6 santimlik bölüm ise derin girişler içindir. Bu nedenle nefes hareketleriyle doğru orantılı olarak yavaş yavaş hareket etmek için penisle iletişim kurmak başlangıç açısından daha iyi olacaktır. Heyecan seviyenizi bu şekilde arttırarak ve düşünerek boşalmanızı kontrol edebilirsiniz. Burada önemli olan vajinanın içinde olduğunuz sürece cinsel heyecan seviyenizi düşürmek için aşk kaslarınızı gevşek tutabilmenizdir. Aşk kaslarının gevşek tutulması, gidip gelmenin ve nefes alıp vermenin ritmik bir şekilde sabitlenmesi, cinsel ilişki sırasında cinsel heyecan seviyesini ve boşalma kontrolünü sağlamada oldukça önemlidir. Cinsel yaşamda bir kadını hiçbir şey partnerinin yalnızca kendini ve boşalmayı düşündüğünü anladığı zamanki kadar kırgın, küskün ve mutsuz yapamaz. Sevişme kadınla erkek arasında tam bir bütünleşme ve kaynaşma sağlanmasıyla gerçekleştirilebilir. Sevişme, sevginin ruhen ve bedenen paylaşılmasıdır. Karşılıklı sevgi ve haz aktarması bütünleşmesidir. Eğer erkek sevişmek yerine sadece boşalırsa, sanki kadın yokmuş gibi davranırsa bunun mastürbasyondan hiçbir farkı yoktur. Bu nedenle 1000 kilometrelik keyifli bir yolculuğa çıkmak için ilk adım atmak ve boşalmayı denetlemeyi öğrenmek gereklidir. Bunun için erkeğin haz almakla boşalmanın birbirinden bütünüyle farklı şeyler olduğunu bilmesi gerekir. Bir erkeğin haz almadan, hazı kontrol etmeden ve hazı geciktirmeden erken boşalması, cinsel bakımdan yetersiz ve güçsüz olduğu ya da cinsel birleşmede boşalanlardan daha az ya da daha düşük bir haz elde ettiği anlamına gelir. Boşalmanın zevkin doruk noktası olarak tanımlanması yalnızca bir alışkanlıktan kaynaklanan yanlış bir inanıştır. Oysa boşalmasını denetim altına almayı öğrenen bir erkek giderek daha geç boşalır ve daha yoğun haz duyar. Erkek güçtür. Bu gücü kontrol etmek de zordur. Bu nedenle çabucak isteği kabarır ama çabucak da doyuma ulaşır. Kadın ise aşktır. Öyle çabuk çabuk isteklendirilemez ama bir kez isteklendi mi kolay kolay doyurulamaz. Bu nedenle seks yapmaya yeni başlayan bir erkek vajinaya yavaş yavaş girmeyi ve sonra hızla geri çekilmeyi öğrenmelidir. Önce 9 sığ bir derin girişi sınamalı, bunu 81 kez sürdürmeli, sonra yine baştan başlamalıdır. Biraz fazla uyarıldığını duyumsayınca git gel hareketini hemen durdurup penisini vajinanın girişindeki ilk 3 santimetrelik kısımda kalacak biçimde geri çekmeli ve böylece zirvede soluklanmalıdır. Sakinleşinceye kadar, yani yavaşça 5 nefes alıp verene kadar beklemeli, sonra gene 9 sığ bir derin dalış yöntemini sürdürmelidir. Kendisinin boşalma denetimi yitireceğini anlar anlamaz zirvede soluklanma tekniğini uygulayarak penisinin başını vajinanın girişinde tutmalıdır.
Böyle yaparak sakinleşebilecek, yeniden gidip gelmeye başlayabilecektir. Boşalma denetimine daha yeni başlamış ve bu yolda fazla deneyim kazanmamış olan erkekler için vajinaya dalışlar yavaş, yavaş ve dikkatli yapılmalıdır. Erkek boşalmanın denetim altına alınmasını öğrenme sürecinde sabırsız davranmamalı, herhangi bir performans kriteri belirlemek yerine sadece hissetmeye odaklanmalıdır. Hissedince vücudundaki cennet bahçesinin kapısını aralayacak ve kendine vaat edilmiş cennetin aşk meyvelerini iştahla ve şehvetle yiyecektir. Boşalma denetimini öğrenme sürecinde bir erkeğin yüksek derecede haz elde edebilmesi için partnerini sevmesi gerekliliği tartışma götürmez. Aşkla sevişirken ve birlikte olurken yavaş yavaş ve yumuşak hareketlerle 81 kez gidip gelmeli, sonra ikinci kez, üçüncü kez 81 kez gidiş gelişi yenilemelidir. Bir süre kendini toparlamak için bir durak vermeli, sonra yeniden başlamalıdır. Bu süreçte partnerini cinsel doyuma ulaştırmaya çalışmamalı, sadece ona karşı yumuşak ve tatlılıkla davranmalıdır, aşkla davranmalıdır. Böyle yaparak partnerinin boşalmasını çabuklaştırmış olur. Çünkü herkes kendi boşalmasından ve cinsel tatmininden sorumludur. Kimse kimseyi tatmin etmek zorunda değildir. Çift birbirlerine bedenlerini bir armağan olarak sunar ve herkes bu armağanın tadını çıkarmakta özgürdür. Zirvede soluklanma tekniği erkeğin boşalma ile ilgili içine ilk korkunun düştüğü anda trafikteki sarı ışık gibi zihnindeki sarı ışığı durdurmasına benzetilebilir. Bu yöntemi öğrenmeye dikkatle çaba harcayan bir erkek boşalmasını kontrol etmeyi 21 gün içinde öğrenebilir. Sabırsız bir erkeğin bunu öğrenmesi 21 günden fazla zaman alabilir. Zirvede soluklanma tekniğinin üstünlüğü uygulamasındaki kolaylık, basitlik ve yalınlıktır. Erkek 9 sığ bir derin giriş yöntemini uygularken nefes nefese kalmamak için gözlerini ve ağzını kapalı tutarak sakin ve derin nefes alıp vermelidir. Çünkü nefesini kontrol edebilen nefsini de kontrol edebilir. Kısa bir süre sonra sarı ışık yandığında hemen çabucak penisini vajinanın girişteki 1/3'lik kısmına kadar geri çekmeli ve orada öylece kalmalıdır. Sonra ta karnından başlamak üzere derin derin nefes almalı, bir yandan da karnın alt bölümündeki kasları ve boşalmasından sorumlu olan aşk kaslarını gevşetmelidir. Derin nefes alırken zihnini kapatmalı, nefesini ritmik ve sakin alıp vermelidir. Ondan sonra yeniden gidip gelmeye başlayabilir. En önemli nokta sarı ışık yandığında hemen geri çekilmeyi unutmamasıdır. Bunda geç kalır da sarı ışıktan sonra boşalmanın kaçınılmaz olduğu trafikteki kırmızı ışık gibi zihinde kırmızı ışık yanarsa boşalmasını denetleyemeyecektir.
Erkeğin bu durumda kendini tutmaya çalışması idrar torbasında ya da ince bağırsaklarında ağrı ya da böbreklerde şişme gibi ağrı gibi çeşitli rahatsızlıklara da yol açabilir. Zirvede soluklanma tekniği çok etkili, eşsiz bir yöntemdir. Ancak çok fazla uyarılmadan zamanında uygulanmalıdır. Geç kalmaktansa erken davranmak yeğlenmelidir. Bu yöntemi uygulayan bir erkek çok rahat bir biçimde, hatta penisin sertliğinde bir azalmaya neden olmadan boşalmayı denetim altında tutma becerisini kazanacak ve böylelikle gücünü koruyacak, telaşsız, heyecansız bir rahatlık içinde olacaktır. Bir yandan zirvede soluklanma tekniğini uygulayan, öbür yandan diyaframdan derin derin nefes alıp veren bir erkek sevişmeyi ve cinsel birleşmeyi çok uzun sürdürebilir ve bu uygulamayı istediği kadar sık yenileyebilir. Giderek deneyimi arttıkça zirvede soluklanma gereksinimini daha seyrek duyacaktır. İlerleyen zamanlarda da nadiren bunu yapması gerekebilir. Bir erkek düzenli boşalırsa vücudu yenilenir, zindeliği artar, bedeni güçlenir, gözleri daha iyi görür, kulakları daha iyi işitir, daha az hasta olur, ruhunda erinçlik ve dinginlik hisseder, kalbi ve kan dolaşımı tazelenir, bel bölümü daha güçlenir, kasları da güç kazanır, derisi düzgün ve pürüzsüz olur. Bir erkek için düzenli boşalmanın ve meni çıkışının asıl faydası boşalma denetimini daha kolay öğrenmesini ve pekiştirmesini sağlamasıdır. Bilinenin aksine erkek boşaldığı zaman kendini daha güçsüz değil, daha güçlü. Kafeste bir kanarya gibi değil, göklerde yükselen bir kartal gibi, özgür bir kurt gibi hisseder. Boşalma denetimini öğrenen bir erkek farklı pozisyonlarda ve ritimlerde sevişmeyi deneyebilir. Eğer erkeğin penisi vajinaya hep aynı biçimde girip çıkarsa uzun bir sevişme sıkıcı, usandırıcı olabilir. Ama bir erkek gidip gelme türünü ve sevişme biçimini arada bir değiştirmesini bilirse uzun sevişmenin kazandıracağı çok şey vardır. Örneğin düşmanın saflarını bozmaya çalışan bir savaşçı gibi bir sağa bir sola saldırabilir. Dereden karşıya geçen bir at gibi bir aşağı bir yukarı sıçrayabilir. Dalgalarla oynaşan martılar gibi bir dalıp bir çıkabilir. Derin dalışları iç gıcıklayıcı sığ dalışlarla süsleyebilir. Tarlada kalan buğday tanelerini kapmak için dalış yapan bir kırlangıç gibi hızlı sığ dalışlar yapabilir. Ağır bir taş denize batarmışçasına düzenli bir biçimde birbirini izleyen derin ve sığ dalışlar yapabilir. Kış uykusu için deliğine giren bir yılan gibi vajine yavaş yavaş girebilir. Gerektiğinde bir süre durup sonra kaçan tavşanın üzerine atılan bir kartal gibi atılabilir. Rüzgarı karşılayan koca bir yelkenli gibi şöyle bir yükselip sonra iyice gömülebilir. Bütün bu hareketler değişik hızlarda, değişik şiddet ve derinliklerde yapıldığı zaman hem kadın için hem erkek için sevişmeye, cinsel birleşmenin zevkini arttıracak farklı hazlar katar.
Boşalma denetimini öğrenen bir erkek sevişmeyi daha uzun sürdüreceği için eğer sürekli arayış ve denemeler içinde olmazsa sevişme tek düze bir alışkanlığa dönüşerek çekiciliğini yitirir. Bunun için her çiftin kendilerine en uygun sevişme biçimini bulmaları son derece önemlidir. Doktor Arnold Kegel'in geliştirdiği Kegel egzersizleri erken boşalmanın tedavisinde de kullanılır. Kegel egzersizleri idrar tutup bırakmada ve boşalma denetiminde önemli olan aşk kasları adını verdiğim kasları sıkan, esneten ve gevşeten egzersizlerdir. Aşk kaslarınızın nasıl sıkılıp bırakılacağını öğrenmek çok kolaydır. Bunu öğrenmenin en kolay yolu idrarınızı yaparken idrar akışını kesmektir. Bu kasları tespit etmenin bir başka yolu da idrar yapmayı bitirdiğinizde son idrar damlalarını sıkarak çıkartmaktır. Aşk kaslarınızı keşfettikten sonra her egzersizde 10 tekrarlı 10 set yapabilirsiniz. Her sette aşk kaslarınızı kuvvetlice 5 saniye süresince sıkın. 5 saniye kasılı kalın ve sonra 5 saniyede yavaşça gevşetin. Aşk kaslarınızı kastığınızda yavaşça nefes alın, sonra nefesinizi tutun ve ardından yavaşça nefesinizi verin. Yani kasarken nefes alın, gevşerken nefesinizi geri verin. Bu egzersizleri giyinikken, televizyon izlerken, işte veya yatakta rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta bazı çiftler Kegel egzersizlerini seks yaparken birlikte de yaparlar. Erkek erekte olur, kadının içine girer ve sırayla tekrarları yaparlar. Çünkü penisinizi içerideyken vajinanın Kegel egzersizi yapması çok hoş bir histir. Erken boşalma erkeklerde en sık rastlanan cinsel işlev sorunudur. Erkeklerin çoğu cinsel hayatlarına erken boşalarak başlarlar. Bu olağan ve doğal bir durumdur. Boşalma denetimi konusunda gerçekçi beklentiler ve hedefler gerekir. Seks yaparken başka şeyler düşünme veya üst üste 4-5 tane prezervatif takma gibi cinsel uyarılmayı azaltan kendi kendine yardım teknikleri boşalma kontrolünü kazanmada yardımcı olmaz. Hatta cinsel uyarılmayı azaltarak bu teknikler ileride sertleşme bozukluğuna da yol açabilir. Boşalma denetiminde önemli olan alınan cinsel hazzı azaltmak değil, hazza ve hissetmeye odaklanmak, gevşeme, rahatlık, farkındalık ve zevki arttırmaktır. Boşalma kontrolü için gerekli olan en önemli bireysel beceriler, sevişirken bedensel gevşeme ve rahatlama, hem kendine dönük cinsel uyarılma hem de partnerle etkileşimi dengede tutma, aşk kaslarını gevşek tutma, bilişsel ve davranışsal uyarılmayı belirli bir düzene sokmadır. Boşalma kontrolü sarı ışıkta durabilmeyi ve yüksek cinsel uyarılma düzeylerinde bir farkındalık geliştirmeyi gerektirir. Mastürbasyon egzersizlerinden sonra başlayan partnerle seks yaparken boşalma kontrolü özellikle de cinsel birleşmede karmaşık ve güçtür. Boşalma denetiminin hedefi partnerinizin mutlaka cinsel birleşme sırasında boşalmasını garanti etmek değildir. Çünkü kadın ve erkek farklıdır. Amaç her ikiniz için de zevki, romantizmi ve erotizmi arttırmaktır.
Erken boşalma tedavisinde önemli araçlar aşk kaslarını gevşetme, ritmik nefes alıp verme, doku sığ bir derin giriş tekniği, aşk kası egzersizleri adını verdiğimiz Kegel egzersizleri, zirvede soluklanma tekniği, sarı ışıkta durup yeniden başlama tekniği ve cinsel birleşmeye uyum tekniğidir. Boşalma kontrolünü öğrenmek aşamalı bir süreçtir. Bu süreçte partnerinizin duyguları çok önemlidir. Onun rolü yakın ve işbirliği yapan partner olmaktır. Onu elle, ağızla, sürtünerek ya da vibratörle tatmin edebilirsiniz. Bazı kadınlar bunu boşalma öncesi, bazıları da sonrasında tercih eder. Unutmayın, siz boşaldığınızda seks bitmez. Çünkü cinsellik zevk alıp vermekle ilgilidir. Mükemmel performansla değil. Cinsel deneyimi partnerinizle yakınlık ve zevk, romantizm ve erotizm, uyarılma ve cinsel birleşme ve sonrası olarak bir bütün halinde paylaşın ve keyif alın.